İsrail işgali altındaki Kudüs'te basın toplantısı düzenleyen İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, Filistin topraklarında düzenledikleri saldırıların sonunda Gazze Şeridi'nin tamamının kontrol altına alınacağını iddia etti. Gazze'deki rehineler için geçici bir ateşkes olabileceğini ileri süren Netanyahu, rehineleri serbest bırakmak için geçici bir ateşkes seçeneği varsa hazır olacağız ifadelerini kullandı. Netanyahu ayrıca kesinlikle hayatta olan yirmi rehine olduğunu söyledi. Terör devleti İsrail'in eli kanlı Başbakanı Netanyahu ayrıca İsrail'in muhtemelen Yahya Sinvar'ın kardeşi Hamas lideri Muhammed Sinvar'ı öldürdüğünü iddia etti. Netanyahu, Gazze'nin güneyinde bulunan bir hastaneye düzenlenen İsrail hava saldırısından Sinvar'ın hedef alındığını aktardı. Fakat İsrail Başbakanı Netanyahu'nun iddiaları Hamas tarafından doğrulanmadı. Sözlerine tehditle devam eden Netanyahu, Katar'ı hedef alarak Doha hükümetini düşman ilan edeceklerini söyledi. Netanyahu ayrıca medya danışmanlarıma Katar'a yönelik saldırıya geçmeleri talimatını verdim ifadelerini kullandı.